Oturmuşum, yalnızım, cansız ve sadeyim. Bir kimsesiz çocukluğumdur ki neyleyim. Gecelerde esiyor karanlıklar buram buram. Bırakın ahımla, eyvahımla devranı durduram. Ahvalime siyah cefalar, ağır çileler dolduram. Ve oturmuşum etrafım duru, yalın bozkırların kupkuru huzuru. İlahi bir teselli, muhteşem huşu, güneşsiz gecenin şafağı fışkıran nuru. Kalpte hüzün, gönülde dua, akılda aşkın şuuru. Efkarımı saklarken serin bağrında, uykumu okşayışı seher rüzgarında, tan yerinin mavi ağrışında, bir yeşil vadi saflığında dalmışım, yönelmişim, kıblem Mevla'ya, ruhum Mevla'ya. Hemen şu anda, şimdi hem de şurada bir ıssız yol açılsa, karanlık göklere uzansa, efkarım, ruhum ve kanatlarım, seher rüzgarlarında ürperir saçlarım, ovalara döşenmiş erişilmez dağlarım, ebediyete çiçek açar bahçelerim, bağlarım. Beden ölür, ten çürür, ömür yiter, silinir adım, doğar ülküme kızıl elma, dirilir ölülerim, sağlarım. Biter sonsuzluk, tükenip devrilir önümde çağlarım. Kimsesiz çocukluğum ızdıraplar ortasındayım. Oturmuşum, yalnızım, münzevi bir handayım. Zalimi çok, masumu sefil, adaletsiz bir cihandayım. Hak yar, halk garip, haksızlığa sitemkarım. İflas etmiş büsbütün ecramı efkarım. Servet, şehvet, şöhret kıskacında tamahkarım. Hal, hayal, riya ve rüya aleminde ulvi kıyamdayım. Maldan öte, baldan ala, uhrevi bir kıyamdayım. İflas etmiş külliyen ecram-ı efkarım. Artık ben bir hiçlik makamındayım. Oturmuşum.